Hadi çık biz de atlayalım hadi. Emre hadi sen alttan al onu.
Ya yatamıyorum, üstüne atlayacağım amına koyayım. Kim yatarsa.
Cama kırmayın da.
Hadi Emre sen yaparsın bunu.
Emre lan İsa göt kadar canıyla nasıl tutuyor Emre'yi?
Yorulsun bırak.
Allah.
Harbiden ha, İsa'ya bak. Helal be İsa'ya.
Şu kaslara bak.
Harbiden ha.
Emre'nin nefesi kesildi, biraz güç topluyor böyle.
Bak. <laughs> Kendi çarpıyor.
Eyvah!
Kendi düşecek.
Eyvah! Hadi. Aşağı bak, aşağı aşağı.
Lan!
Hadi!
Hadi Emre.
Hadi!
Of of.
Seni tatlı.
Oh! Sikeyim! Sikeyim! Allah belanı versin, geliyor.
Amına kodum, yemin ediyorum.
Sikeyim. Buradan nereye çektim otursun? Senin amına koyayım. Sen benden mi görüyorsun?
Emre'ye dalıyor salak. Emre düştü, Ali'ye dalıyor.
Eceli gelen köpek cami duvarına işaret şu an.